Müslümanların bir araya gelerek cemaat halinde kılmaları gerekli olan namazlardan bir tanesi de Cuma namazıdır. Bu cuma namazının önemli hususlarından bir tanesi de hutbenin olması. Bu hutbede İmam Efendi namazı kıldıracak olan kimse cemaate önemli olan bazı konular hakkında bilgi verir. İşte buna da hutbe diyoruz. Peygamber Efendimiz hutbenin önemi konusunda yanındaki arkadaşına sus dahi denilirse kişinin boş konuşmuş olacağını, dolayısıyla Cuma'nın da sevabını kaçıracağını vurguluyor. Ki buradan hareketle de Cuma hutbesi esnasında boş boş konuşan insanların, gevezelik yapan insanların Cuma'nın sevabından, hutbenin sevabından ne kadar mahrum kaldıklarını bilmeleri gerekir. Bu videoyu çekmemdeki en büyük saik sebep bugün cuma namazı kılarken yanımdaki insanların o kadar boş muhabbet yapmaları, o kadar yüksek bir sesle konuşmalarıydı ki artık yani gerçekten hutbeyi bırakıp arkadaşım bir susar mısın? Yani cuma namazı kılmaya geldik buraya. Şu cuma namazının bir hutbesini dinleyelim. Huzur içinde, tefekkür içerisinde şu hutbeyi dinleyelim, namazımızı kılalım. Hoca efendi orada ne anlattı, ne konuştu, ne söyledi tamamen hiçbir şey anlayamadım. Neden? Çünkü yanımdaki insanların o güzelim hutbe anlatılırken, söylenirken bır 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 konuşmalarından dolayı. Arkadaşım cuma namazı kılmaya geldiysen, nasıl ki namaz esnasında konuşamıyorsan, İmam Efendi okuduğunda onun kıraatini dinlemekle yükümlüysen, hutbede okunduğu sırada İmam Efendi tarafından hutbe söylendiği, anlatıldığı sırada da konuşmaman gerekir, susman gerekir. Yani burada da insanların hakkına girmemen gerekir. İnsanları meşgul etmemen gerekir. Saygısızlık yapmaman gerekir. Bu konu hakkında da imamların gerçekten çok uyarması gerekiyor. Toplumun bu konuda bilinçlendirilmesi lazım. Cuma hutbesi insanların gelip de telefonla takılabileceği, internet aleminde sörf yapabileceği, Instagram'da video izleyebileceği, WhatsApp'tan yazışabileceği, arkadaşlarıyla çay sohbeti yapabileceği bir ortam değil. Cuma hutbesi Müslümanların bilinçlenmesi amacıyla o hafta önemli olan konuların İslami perspektiften anlatıldığı bir yerdir, bir konuşmadır. Buna dikkat edilmesi, bunun öneminin de vurgulanması gerekiyor. Bu konuda dikkatli olmak, uyanık olmak, aynı zamanda Allah'a karşı saygısızlık yapmamak, bir ibadet içerisinde olduğumuzun bilincini kaçırmamak gerekiyor.